Selam millet, Emir Saliklerle birlikteyiz kardeşlerim. Bir nostalji yapayım dedim arkadaşlar, dedeli oyunlar girişim. Bugün sizlerle birlikte koşan adamı oynayacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, dedeli oyunlar gitti. Yani video atmayacakmış arkadaşlar. Artık atar mı bilmiyorum oyun dışı. Umarım atar ama. İnşallah yani. Şöyle arkadaşlar doluyor. Ben basınca da doluyor. Tam çözemedim <laughs> arkadaşlar. Nasıl doluyor, nasıl bitiyor. Dolunca bitiyor. Her türlü doluyor yani. O. Yarış geldi. Bakalım arkadaşlar yarışı nasılmış. Oo harikaymış abicim, bu ne? Bas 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 bas. Hadi bakalım. Nasıl yapalım? Basmam gerekiyor mu? Hiç bilmiyorum. Hayır hayır, geçemezsin beni. 2. Staminamız bitti. Oo patlattım. Bu arada arkadaşlar bakacağım. Staminayı basarak dolduruyoruz. Ama kendisi koşuyor. Ha, şimdi çözdüm gibi. Neyse arkadaşlar şu interneti kapatayım. Eve gidelim. Sen ciddi misin abi? Evet arkadaşlar dükkana da bakalım. Şöyle bir kutu var. Bu arada arkadaşlar gene Kolibri Games'ten otomatik çiftlik oyunu bayağı izlenmiş. Yarın devamı gelecek. Oo, güzel şapkamız oldu bir tane. Paramız böyle stamina'ya basalım. Birazcık da hıza basalım. Şöyle hediyemizi alalım şuradan. Anahtarmış. Geri dükkana gidelim. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Bu daha iyi değil mi? Daha kötüyse takmam. Umarım daha iyidir. Koş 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 koş. Hıza bas. Koş koş koş. Amacımız bu yani arkadaşlar oyunda. Koşup güçlendirmek. Bas hıza. Ha, stamina dediği elektrik olan yermiş ya. Şöyle birazcık da olsun.
Bu niye yumruk atıyor bize ya? Bilemedim ki arkadaşlar. Şöyle hızlandıralım. Ya ben seni otomatik basma diye aldım da. Sen niye şu an bana vuruyorsun tam olarak? Ha, bu beni şey yapıyormuş. Stamina mı? Otomatik dolduruyormuş. Güzel. Hıza basalım. Paraya basmayacağım arkadaşlar. Ya da basayım. Şöyle güzel. Güzel. Hızlı da basalım arkadaşlar. Koş. Koş. Birazcık yoruldu arkadaşlar. Arkaya bakıyorum, deniz var. Belki de arkadaşlar nehirdir. Belki okyanustur. Koş koş koş. Koş koş bitmedi be. Şöyle arkadaşlar bir gücümü 2-2 yapayım. Bir de paraya basayım. Sonra yarışa gidelim. Hadi hız içeceği olsun. İçelim onu. İç, afiyet olsun. Oo. Bu ne? Ha. Hadi iç kardeşim, iç. Buna bir isim koyalım ya arkadaşlar. Ne olabilir? Mesela aklıma da isim gelmedi ki arkadaşlar şimdi. Veririm de çok garip bir şey olsun. Garip dediğim de yani arkadaşlar birazcık da arka planda kalalım. Oo, zombi şey çıktı. Yeşil oldum. O zaman bunun adı Yeşil. Yeşil. Aklıma isim gelmiyor ya arkadaşlar. Geliyor da. Kerimhan olsun. Kerimhan olsun arkadaşlar. Buradan Kerimhanlara selam. Zombi Kerimhan. Yeşil Kerimhan. Şöyle arkadaşlar staminamı geliştirdim. Birazcık duralım da. Şimdi basmaya devam. Koş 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 koş. Şöyle hızlan. Şöyle arkadaşlar paraya. Hıza bastım arkadaşlar. Biz bir yandan büyüyor muyuz ya? Niye bana öyle geliyor? Uç uç uç. Şöyle güzel. Yine arkadaşlar bitti ya. Yarış yapalım.
O dinozor kafa var, mavi kafa var. Her şey var yani arkadaşlar. İyi. O şu an en önde biziz. Hadi bakalım. Hadi. Hadi ya. Kafaya koyduk. Hayır ya. Gelmeyin abicim lütfen. Gerçekten düşeceğim arkadaşlar yorgunluktan. Hadi hadi. Hızlıca bak. Anahtarı alalım. Güzel. Birinci olduk gene arkadaşlar. Eve gidelim. Şuraya bakalım bir açalım. Dayı çıktı. Neyse bakalım. Sen mi daha iyisin? Stamina falan. Tamam. Sana bakalım. Sen daha iyisin, yok. Zombi daha iyiymiş arkadaşlar. Onunla oynayacağız. <clears throat> Şöyle koşalım. Koşalım. Şöyle güzel. Bir ara arkadaşlar 500, toplamda 500 izlenmeye özel video çekiyordum. Şimdi arkadaşlar bir videom 18.000 olmuş. Siz çok iyisiniz ya arkadaşlar. Nasıl ben bunu başardım hiç bilmiyorum. O kadar izlenmeye. Yakında 500 videom olacak herhalde arkadaşlar. Hiç izlenmeyen çok az videom var arkadaşlar. Herhalde bir tane mi ne? Bir iki tane. Onun dışında arkadaşlar hep bir izlenmesi var. O şu kas neymiş? Şuraya bakalım arkadaşlar. Şöyle mavi kafa var. Bayağı bastık ya arkadaşlar. Bu hep basma bu oyunların amacı da ya. Bak kafayı. Abo bu bana vurmuş. Hiç fark etmemiştim ben. Aa, herkes de bana vuruyor ya. Beşinci oldum. Kafama vurduğu için. Şimdi ben herkesin kafasına vurdum. Stamina bitmiş. Hayır. Gel buraya gel. Gel sen. Gel. Gel mavi kafa. Geçeriz böyle.
Hadi finish ya. Bak. Uçarım. Oo. Gerçekten arkadaşlar birinci olduğumu zannettim. Neyse güzel para kazandık. 273. Şöyle arkadaşlar da olsun. Sonra başlayayım. Ayakkabı hiç yok. Sandıklardan bu var. Hangisi daha iyi? 1 4 1 0 1 4 1 0. O bu çok daha iyiymiş. Şöyle basalım arkadaşlar. Bas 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 bas. Şu hıza da basayım arkadaşlar. Sonra ya da şu hızı 5'in üzerine geçireyim. Ve evet arkadaşlar, ismimizi de koyalım. Yeşil. Ben ne isim vermiştim buna? Bir dakika arkadaşlar, ben bir düşünüp geleyim. Evet arkadaşlar, hatırladım, ismi Kerimhan'dı. Kerimhan. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. İsterseniz videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu önemli değil ama beni mutlu edersiniz. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Kerimhan hadi görüşürüz ha. Neyse arkadaşlar. <laughs> Bay bay.